Bugün ilkini gerçekleştirecek olduğumuz sadece kadının emeğinin değil, nezaketinin, zarafetinin, üretkenliğinin, şefkatinin, heyecanının, kimi zaman sazının, kimi zaman sözünün sergileneceği Kadın Emeği Fuarımıza hoş geldiniz. Ankara'dan gelerek Kadın Emeği Fuarımızı onurlandıran saygıdeğer hanımefendilere ve siz değerli katılımcılarımıza tekrar hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum.
Bugün aramızda hakikaten bizi onurlandıran, bizi çok çok mutlu kılan dostlarımız, misafirlerimiz var. Sadece yılın üç yüz altmış beş gününü bir arı çalışkanlığı ile değerlendiren, anneler gününden, yaşlılar gününe, kadınlar gününden, sevgililer gününe hiçbirini boş geçmeyen, hepsini Çorumlu kadınlarla dolu dolu yaşayan arkadaşlarıma sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Fuarımızın hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan temenni ediyor. Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Bugün sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük bir mutluluk içerisinde olduğumuzu da özellikle ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, Anadolu'muz öteden beri hamarat kadınların enerjisiyle yoğrulmuştur. Bu öylesine büyük bir güçtür ki evlere, iş yerlerine, atölyelere, bahçe ve tarlalara kadar dalga dalga yayılmıştır. Yani yaşamımızın her anında, hayatımızın her safhasında kadın elinin inceliğine ve zarafetine rastlamaktayız. Değerli arkadaşlar, kadınları mutlu olmayan toplumlar refah ve huzur içinde olamazlar. Onun için biz kadınlar kendi adımıza çözüm üreten değil, bizimle birlikte, kadınlarla birlikte çözüm üreten bir anlayışın hayata egemen olmasını istiyoruz. Çorum Belediyesi Kadın Kültür ve Sanat Merkezi'nin e, Çorum'da kadınlar için aydınlık bir pencere olmayı başardığını görüyorum. Bu hem belediyemiz için hem Çorumlu e, kadınlar için büyük bir şanstır. Kadınlarımıza nitelik kazandırıcı her kurs, onların gücünü ve enerjisini artıracak her adım takdire şayandır.
Tüm bu çalışmaların öncüsü ve bizim anlayışımıza göre şehrin hizmetkarı olmayı başarabilmiş Belediye Başkanımız Muzaffer Külcü Bey'i ve kıymetli ekibini kutluyorum. Bu başarıda belediye başkanımızın eşi Hatice Hanım'ın da çok büyük bir katkısı olduğunu biliyorum. Onu da ayrıca tebrik ediyorum. Ve tabii ki bu çalışmaların hız kesmeden devam etmesini hem başkandan hem de ekibinden özellikle istiyoruz. Hayırlı uğurlu olması dileğiyle sözlerimizi istiyoruz.
Toplum kuruluşları. Burası Süheyb-i Rumi Derneği.
Evet, merhabalar. Kolay gelsin canım.
Burada da evet. Bu mantı Çorumluların tükettiği bir yiyecek.
Kanser Hastaları Yardımlaşma Derneği, buyurun hoş geldiniz. Evet. Efendim bu taraflarda da yaptıklarımız var, el işlerimiz. Kelebek. Merhabalar canım, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kimse yok mu derneği?
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz biz de.
Sergiledim.
Nihayet evet. Gene satan, satamadım vallahi.
Burası örgü bebek kursumuz. Hocamız Seyhan Hanım.
Merhaba. Merhabalar, ellerinize sağlık canım. Hoş geldiniz. Çok güzel.